Putin'in açıklamaları da iki bin yirmi beş Ocak toplantısında açıklamasına baktığımızda istediğimiz nokta şu anda on sekiz nokta yetmiş beşini kontrol ediyor.
Merhaba arkadaşlar. P U B G oynayacağız bugün.
on sekiz nokta yetmiş beş yani beşte biri.
Bakalım arkadaşım var mı?
Fadime Hanım da söyledi.
Burayı durdurmak zorundayım. Durdurup geri başlatacağım. Evet, yazdım. <clears throat> Gir, giriş yapalım şimdi. Şu. Başka şu. Şu. Bir de şu. seksen sekiz şarjımız. Nasıl olmuyor ya? Bu. Bu. Bir de bu. Arkadaşlar ben hesaba giriş yapıp. Evet arkadaşlar, giriş yaptık. Eğer arkadaşım var, evet, onu etiketleyeceğim. Emoş, videodayız. Videodayım.
Kanka
Emoş videodayım.
V S'de Oğuz olsun.
Tamam ben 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 Emir derim.
Emoş videodayım Emoş.
Oğuz'la da Mahmut.
Oğuz Oğuz gel.
Tamam.
Biz de beraber oynayalım.
Hadi gelin.
Kanka V S atıyoruz.
Bu arada Emir
Oğuz'la ben
Bak
videodayım,
ikiz bir.
takımlar kim kim?
etiketlerim ha.
Bak bir şey soracağım. Bak durun. Bak Oğuz misafir. İlk Oğuz seçsin. Oğuz sen kimle olmak istiyorsun?
Vallahi Emoş'umla olmak istiyorum. En sevdiğim, P U B G'deki en sevdiğim arkadaşımdır kendisi.
Hamza ile Mahmut.
He, hemen e- en iyisini seç Emir. Görürsün lan.
<laughs>
Gelmez seni gör.
Arkadaşlar Emir'in hesabı
En iyisini seç lan sen de çakal.
Kanka ben
çok dolu bir hesap.
kanka daha neyi seçiyorsun?
Sen seçeceğini bildiğin için.
Mahmut. Mahmut sen Hamza'yla.
Dur şunu indireyim.
Hayır.
Tamam tamam hadi.
Ben Mahmut olmam.
He.
Ben Mahmut olmam ben Mahmut.
Emir.
Gerçi ben botla olmam da işte bakma.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben, kanka bak bir şey söyleyeyim. Oğuz bak ben diye söylüyorum. Kanka bak gerçekten buradaki bütün oyuncular iyi oynuyor. Yani öyle kafana atma at yani şey oynama. Yani şurada adam var gideyim ölürsem ölürüm. Tarzı oynama gerçekten iyi. Yani özellikle ya, o orta temasları iyi, face to face düşünülebilir.
Face to face kötü mü benim?
Face to face girin.
Allah'ını seviyorsan.
Az önce hani bir v iki attım.
Ya Emir.
Hamza sen artık
Ben Mahmut'tan olmam. Ben Mahmut'tan olmam.
Hamza, Hamza olacaksın.
Ya Hamza gel yeneceğiz işte.
Şimdi Hamza Hamza Oğuz'u ekle. Oğuz'u ekle.
Ya yeneceğiz ya yeneceğiz.
Arkama arkadaşlık attım, kabul etsin.
Tamam Oğuz kabul et.
Bakayım. Atma hayır.
Ula Oğuz biz arkadaşlık ne sildin la beni?
Mahmut
Ne?
sen bizim klana gelecek misin?
Bilmem gelirim de ama Hamza'yı neyse boş ver. Attıracaktım da.
Aga ben çıkıyorum. Harbiden çıkıyorum. Sizin yaptığınız şey ya.
Hamza çok ağlıyor ya. Ondan.
Emir yeni birilerini aldın mı klana?
Kanka oho klan kaç kişi oldu?
Bakalım on üç kişi olmuş.
Klan on iki. Kanka klan altı kişiydi ya. on iki kişi oldu.
Am ee, Emir sana bir şey soracağım.
Dört.
Bir yönetici daha vardı, o nerede?
Kimden bahsediyorsun?
Bir yönetici daha vardı. Grupta.
Yoktu kanka. Yoktu yoktu.
Vallahi vardı.
La Hamza kursana odayı.
Hamza hadi kur. Ya Hamza ya hadi. Arkası <laughs>
Oha. Oğlum oyuna formalar gelmiş. Beş Beşiktaş'ın forması, Galatasaray'ın forması.
Hamza kuracaksın mı?
Hı.
Oyunda Fenerbahçe'nin forması var.
Aha geldi.
Hamza hadi kur.
Kanka bu takımda Fenerbahçeli olan var mı hiç?
Giyiyoruz baba valla.
Varsa onu çıkaralım.
Sana gelirken giymiyoruz. İstiyorsan giyelim.
Mahmut sen Fenerli değilsin. Zaten biliyorum. Hamza Fenerli mi? Ha, Hamza değildir ya.
Yok Galatasaraylı o.
Ha, tamam. Aramızda Fenerli yok en azından.
Bak,
Beşiktaş iyi. Beşiktaş iyi.
ben Fenerbahçeliyim.
Ne diyor?
Üzgünüm ama ben Fenerbahçeliyim. Hayır, onlar üzüldü ya.
La Hamza kursana odayı ya.
Ben kuran mı? Bende çok var.
Hadi Hamza kur.
Ben kurayım mı? Çok var bende. Bakalım ne kadar varmış.
Oğuz sen kur ya.
Dur bakayım. Kanka hayır hayır.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hamza bir kuruyor bakalım.
yedi yüzden bak bir oda kar, yedi kadar on tane var ha.
Kanka bir otuz saniye. Bir otuz saniye bir dakika falan. Hamza kurdu, Hamza kurdu, çıkın.
Fenerbahçeli. Nan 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 nan.
Gururla. Gururla, onurla değil mi oğlum?
Nan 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 nan.
Ayça sen? Ayça.
Ne?
Sen hangi?
Evet arkadaşlar. Bakalım yenebilecek miyiz? Maç başladı. Göreceğiz, bakacağız. En sevdiğim. Of, en sevdiğim forma üstümde. <laughs>
Oğuz kanka.
Karşıda bir şey var ha. İ doksan bak ya.
Yok yok M dördü geç.
Arkadaşlar şeyimi kapat, facecam'i kapatıyorum.
Oğuz kanka. Oğuz ortadan oyna.
Tamam.
Yanas.
Gördüm.
Bu ne kanka? Ya Mahmut ne alaka?
Ya vuramadım ya. Yapayım ya.
Ya anasını.
Tamam işte.
I need a weapon.
Silaha ihtiyacım var. Oğlum bunlar yemeği bilmiyorlar lan. Öldürdüm, öldürdüm.
Reloading. Cover me.
Alo. Ses geliyor mu?
Emir.
Emir sesin gelmiyor.
M dört at. M dört patlat kendini. Patlat kendini, kenara geç. Vurma vurma Hamza. Kenara geç, patlat. Patlat.
M dört oynuyoruz.
Ne yapayım oğlum?
Patlat. Gel Hamza bu yana, ölürsün gel. Gel Hamza pat.
Sesin gelmiyor. Emir.
Kendini patlat, M dört al. Kendini patlat, M dört yüz on altıya geç.
Tamam.
Ha siz gidin. Siz git git git.
Gittim.
Oğuz başlayın. M dört aldın mı? Ha, tamam çok güzel.
Aldım.
Canı bir delersin.
Ya abi kastı ya.
Aldım. Ya benimki de kasıyor var ya.
I need a weapon.
Niye sıkmıyor ya?
Ha.
Ya niye sıkmıyor?
La Hamza kaymayı kaymayı
Hı.
Hamza kaymayı Hamza Hamza kaymayı Dur oğlum dur dur. Hamza bir eğil bakayım. Eğil bakayım. Kaymak çıkma.
Oğlum kaskım.
Kanka ne yapıyorsun o zamanı?
Ya abi duvar arkasına atıyordum ya.
Kanka ama yeter daha yani. Oo böyle oynayacaksanız aga oynamayalım.
Killing spree for the red team! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya eşeğe gitti, nasıl ölmezsin ya?
Red team streak just been terminated.
Kask yelek yoktu ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim bak.
Telefon çok kasıyor.
Support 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 yeter anasını satayım. Ya Mahmut.
Ya abi. Alacağım şimdi K doksan sekizini. Pompalı tekli tekli gideceğim ben. Ya sabır.
Marked a location.
Ya oğlum.
Ya bak.
Sen ne, ne abi, internetin mükemmel. dört yüz beş yüz M S. Oo, sanki biraz neyse olsun. Kullanıyoruz. Lan duvar arkasından pusup ben
Ya.
Hatta
canım yedi.
Ya abi gelsene ya.
Ya Mahmut!
Oy oy. Olur baba. Maçtan sonra alırım.
Ya harbiden.
Ya.
Oğlum.
Bunu ister misin bunu?
Ya oğlum. Geldim.
Ya Allah aşkına alın.
Ya oğlum arkalamayın lan.
Ben maçtan sonra bunların ikisiyle de bir ve bir atıp hepsini almazsam.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Oğlum hemen dağılıyorsunuz ya.
Ya nasıl?
Yeter abi ya.
Yağmur.
Tek tek karşı hepsiyle tek tek V S atacağım.
Yani rüzgar.
Hepsiyle. Hepsiyle, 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 hepsiyle. Bakalım kim kimi alıyor bakalım.
Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi akşamlar dilerim. Bugünlük videomuz bu kadardı.